Merhabalar, ben Fujifilm Eskişehir Showroom'dan Ozan. Bugün sizlere Godox Flash uygulaması hakkında birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Godox Flash uygulaması şöyle bir uygulama. Bizim telefon üzerinden tetikleyiciye bağlanarak hem tetikleyiciyi hem de flashları kontrol edebilmemizi sağlayan bir uygulama. Bu nerelerde işimize yarıyor? Kameraya ulaşımımızın zor olduğu, kameranın bizden uzak olduğu, bizim bilgisayar başında olduğumuz durumlarda, yani tether çekim gibi durumlarda uzaktan flashları yönetmemizi sağlıyor. Bunun haricinde kameraya ulaşamayacağımız açılar olabilir. İşte üst açılar, alt açılar vesaire gibi açılarda. Bu gibi durumlarda hem uzaktan ayar yapmamızı sağlıyor hem de bunu kaydedip başkalarıyla da paylaşabilmemize imkan tanıyan bir uygulama. Uygulamanın ilk olarak giriş ekranından ve arayüzünden biraz bahsedeyim. Uygulamamız şu şekilde turuncu bir logo ile geliyor. Açılış ekranında ilk olarak karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Buradan Me sekmesini tıkladığımızda login yapmamızı istiyor öncelikle. Login diyoruz. Buraya telefon numaramızı ve şifremizi yazarak, tabii önceden kaydolmamız gerekiyor. Telefon numaramızı ve şifremizi yazarak giriş yapmamız lazım. Öncelikle buradan Turkey sekmesini seçip numaramızı yazıyoruz. Sonra şifremizi giriyoruz. Buradan bir onay yapmamızı istiyor. Buradan login butonuna tıkladığımızda uygulamaya giriş yapacağız. Şimdi burada kullanabildiğimiz iki tane tetikleyici var. Birisi X2T, birisi de X Pro ikinci nesil. İkisini de şöyle göstermiş olayım. İkisini de açtık. Geldiğimizde giriş yaptıktan sonra buradan Connect sekmesine tıkladığımızda karşımıza Bluetooth üzerinden bulunan bütün tetikleyiciler karşımıza çıkıyor. Buradan ben X Pro'yu seçeceğim şu anda. Karşımıza tetikleyicimizi seçtikten sonra karşımıza bir şifre ekranı çıkıyor. Bunlar 6 tane 0 olarak, fabrika ayarı olarak 6 tane 0 şeklinde girdiğimizde bağlanabiliyoruz. Şimdi buradan sonra ben bir öncelikle ışığımızı açalım, flaşımızı. DP600 aldık yanımıza bugün. Bu ekrana geldiğimizde Bluetooth'umuz bağlandıktan sonra Add Reduce Flash Group sekmesine giriyoruz. Burada bize 16 tane farklı grup yapma imkanı sağlıyor. Ben buradan A grubuna tıkladım. Buradan hangi ışığı kullanacaksak onu seçmemizi istiyor. Burada Studio Flash, Outdoor Light ve Dome Light olarak farklı seçeneklerimiz var. İşte burada tepe flashları, outdoor flashlar, bataryalı AD serisi flashlar. Onun haricinde de stüdyo flashlarının tamamını seçebiliyoruz. Biz şu an DP600 kullanacağız. O yüzden DP'yi seçtim. Burada flash'ımızı seçtikten sonra karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. İşte A grubu 1/64. Bunun üzerinden biz ayarlarımızı değiştirdiğimiz zaman, bu şekilde uygulama üzerinden değiştirdiğimizde flash üzerinden ve tetikleyici üzerinden ayarlarımızın değiştiğini görebiliriz. Yani şu an kontrol ediyorum. Ayarlar değişiyor. Buradan yine farklı şekillerde farklı ışıklar ekleyebiliyoruz. Mesela B grubu yaptım. B grubunda da QT 1200. Onda 1/128'e kadar bölebiliyormuşuz. Ondan bahsediyor bize. İstersek burada yukarıdaki artı eksi, en baştaki artı eksi butonlarına tıklayarak bütün ışıkların gücünü aynı anda ve aynı oranda artırıp azaltabiliriz. İstersek hepsine tek tek müdahale edebiliriz. İstersek buradan model lambasını yakabiliriz.
Model lambasının gücünü ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde Model Light'a tıkladıktan sonra model lambasının gücünü artırıp azaltabiliyoruz. Tekrar tıkladığımızda kapanıyor. Onun haricinde flash'ın sesini açıp kapatabiliyoruz yukarıdaki sound kısmından ve standby'a bastığımızda tamamen bütün flash'ları donduruyor. Yani bunu çekimde kullanmayacağımız zaman, ara verdiğimiz zaman kullanabiliriz. Standby konumundan çıkmak için birkaç saniye basılı tutmamız yetiyor ekrana. Bundan sonra ışıkların yanındaki grup simgelerine tıklayarak tek tek ışıklara müdahale edebiliyoruz. Otomatiğe alabiliyoruz, manuel alabiliyoruz. Standby'a buradan yine alabiliyoruz bu şekilde. Buradan tekrar çıkartabiliyoruz. Buradaki Modify Flashlight sekmesine tıklayarak yeni ışıklar ekleyebiliyoruz aynı grubun içerisine. Burada istediğiniz gibi modifiye edebiliyorsunuz ışıkları. İsterseniz tepe flash'ıyla bataryalı outdoor flash'ları grup olarak ekleyebilirsiniz. İsterseniz stüdyo flash'larıyla tepe flash'larını beraber grup olarak ekleyebilirsiniz. Buradaki seçeneklerimiz tamamen size kalmış. Bu uygulamanın bize tanıdığı en büyük avantajlardan birisi aslında bu ayarları kaydedip sonrasında başkalarıyla paylaşmamız veya kendimiz yine aynı setup'ı kurduğumuz zaman aynı değerlerde, aynı ışıklarla, aynı ışık ayarlarında kolaylıkla ayarımızı geri yerine getirebilmek. Bunun için şöyle bir şey yapıyoruz. Öncelikle üstteki bu menüden Export seçeneğine geliyoruz. Sahnemize bir isim veriyoruz. Sonrasında sahnemiz için bir fotoğraf çekiyoruz. Sahnemizin fotoğrafını. Fotoğrafımızı çektik. Use Photo butonuna bastık. Save dedik ve şu an Upload Success diye bir uyarı çıktı karşımıza. Bunu tekrar kullanmak için Import'a geliyoruz. Burada olduğu gibi tamamen o sahnenin fotoğrafı ve o sahnenin ayarları karşımıza çıkıyor. Buradan Import'a tıkladığımız zaman tekrar tamamen bütün ayarlar telefonumuza gelmiş oluyor ve bağlandığımız zaman Bluetooth üzerinden tetikleyicimize, bu tetikleyiciyle yine ışıklara aynı şekilde müdahale edebiliyoruz. Şöyle de bir imkanımız var. Import sekmesine girip Share dediğimiz zaman karşımıza bir kare kod çıkıyor. Bu kare kodla karşıdaki kişi telefonuna bu kare kodu okuttuğu zaman uygulama üzerinden yine aynı ayarlar karşıdaki kişinin telefonuna da aktarılmış oluyor ve o da yine aynı ayarları aynı sahne için kullanabilecek duruma geliyor. Orada o da şu şekilde sağ üstteki kare kod okuma sekmesine tıkladığımızda kare kod okuyucu açılıyor ve bu şekilde paylaşabiliyoruz. Bu şekilde bütün ayarlarımızı paylaşıp tetikleyicimize ve flaşımıza komutlar verebiliyoruz. Buraya eklediğimiz flaşları çıkartmak veya yeni flaşlar eklemek için altta Add Reduce Flash Group tekrardan girdik. En başta yaptığımız gibi. Mesela B grubunu buradan çıkartmak istiyoruz. B'ye tekrar tıkladık. Done tuşuna bastık. O grup tamamen silinmiş oluyor. Bunlar için tabii telefonla tetikleyiciyi birbirine bağlamak için öncelikle tetikleyici üzerinden Bluetooth'u açmak gerekiyor. Onu da şöyle anlatabilirim. X Pro ikinci nesil tetikleyicimizde Bluetooth'u açmak için menüye giriyoruz. Menüde Bluetooth simgemiz var ikinci sırada. Buraya geldiğimizde Bluetooth ve Reset. Yani Bluetooth off, on, off ve reset yapıp Bluetooth'u resetleyebileceğimiz ayarları görüyoruz. Buradan öncelikle garanti olması için Bluetooth'umuzu bir resetliyoruz. Bluetooth resetleniyor şu an. Resetleme bitti. Sonrasında Bluetooth off on seçeneğinden Bluetooth on seçeneğine getiriyoruz tetikleyicimizin Bluetooth'unu. Altta zaten şurada gördüğünüz gibi tetikleyicinin ismi, Bluetooth'ta üzerinde bulunabilecek ismi karşımıza çıkıyor. Bu aynı zamanda telefon üzerinde, yani Godox Flash uygulaması üzerinde de bu isimle gözükecek. Sonrasında geri geldiğimizde şurada üstte Bluetooth simgesini görüyorsunuz. Bundan sonra tamamen sağlıklı bir şekilde telefona bağlanabiliriz. X2T tetikleyicimizde ise öncelikle ana ekrandayken menüye giriyoruz. Menüde karşımıza Bluetooth sekmesi çıkıyor. Buradan set tuşuna basıp on olarak ayarlıyoruz bunu. Yine aynı şekilde diğer tetikleyicimizdeki gibi alt tarafta tetikleyicimizin Bluetooth üzerinde görüneceği isim karşımıza çıkıyor. Yine bu şekilde tetikleyicinin ismi üzerinden direkt istediğiniz tetikleyiciye bağlanabilirsiniz. Bugün Godox Flash uygulaması ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler. Görüşmek üzere.